Tamam. Şu diğeri diğeri. Ağlayan.
Zaten şu anda o köpeğin sahibinin zaten birebir kim o.
Fazla, çok fazla açmadı abi.
Şurada da var.
Geçmiş olsun.
Tamam, bir şey yok. Kardeşim geldi. Normalde mutfakta çay içiyorduk. Kendileri de o az önceki bayanla çocuklar kız kardeşimin bir üst katta oturuyorlar. Yani ikinci katta. Kız kardeşim bağırınca biz direkt kendimizi zaten balkondan aşağı attık. Birinci balkondan, hani komşusu olduğu için baktık köpek çocuğu kolundan tutmuştu. Çocuğu sallıyor. Mecbur dayanamadım. Tuttum, üzerimdeki kemeri çıkarttım. Köpeğin üstünde kemeri kırdım. Oradan köpek döndü bana saldırdı. Saldırınca eniştem zaten fırça mıydı, süpürge miydi neydi? Bu şey yapınca köpek beni bıraktı, geri çocuğa koştu. Çocuğa koşunca oradan apartmana doğru çekilince biz kenara çekildik. Oradan sonra kimin köpeği olduğunu bilmiyoruz. Şu anda o sahibinin kim olduğunu zaten ifademizde verdik. Zaten şikayetçiyiz. İster istemez o olayda yani o karşı taraf da şikayetçi, ben de şikayetçiyim. Kimin olup olmadığı zaten o sahibinden görüşeceğiz. Şu anda normalde benim iki, üç, dört kişi. dört kişiyi köpek şey yaptı. Yani bir anne, iki çocuk, bir ben. Zaten bunda bir şey yok eniştemde. Hani ben, ben en çok ben vurdum köpeğe. Çocuğu bıraksın diye vurdum. Çocuğu sallayınca ben vicdanım el vermedi.
Biz hep şimdi e, misafirliğe gidiyorduk. Bir tane köpek biz görmeden hemen bize koşup saldırdı.
Ve benim buramı cırdı.
Sabah kalktık, baktık ki burada köpek kadına saldırıyor zaten. Biz saldırı anını gördük. Tam çıkıyordum, montumu giydim. Beyefendiler paspasla falan geldiler. Köpeği uzaklaştırdılar. E, çocuk falan alıp götürdüler acele. Daha sonrasında işte bir, birkaç saat sonrasında da hayvan koruma geldi belediyenin. Aldı götürdüler köpeği. Bir köpek zaten e, belli. Ben de arabayla çıktım zaten, ekmek almaya gidiyordum. O esnada köpek benim etrafımda bayağı e, havladı arabanın sesinden dolayı sanırım. Ben zaten vurup ezmeyi de düşündüm aslında esasında. Çünkü çok kişi öldürülecek gibi görünüyordu. Şu an bile tir titriyor. Yani üç dört çocuk falan, çocuk yani insandan şey çocuk boğmaya çalıştı. Yani öldürebilirdi de sanırım annesi biraz bilinçliydi. Şöyle havaya kaldırdı çocuğu. Yoksa çocuğu tutup öldürmüştü.
Yok yok, diğer
Diğer kapının girişi var ya.
Evet.
Evde yetiştirmiş.
Dönemez buraya, kaldır.